Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu serimizde size e, Moda Konsept'in mağaza turunu yapacağız. E, önceki serimizde Poland'ın mağaza turunu yapmıştık. Bu serimizde ise Moda Konsept'in mağaza turunu yapacağız. Gerçekten o kadar tatlı, minnoş, minimal ürünler var ki sabırsızlanıyorum size anlatmaktan. Hemen sırayla başlamak istiyorum. İlk serimiz arkadaşlar e, bu şekilde sunum tabağı var. Ceviz şeklinde olan, şöyle göstereyim yakından. Moda Konsept'in. Bunu böyle üstüne peynir e, koyabilirsiniz, sunumluk yapabilirsiniz. E, kahvaltı sofranıza gerçekten çok şık duracağına eminim. Sofranıza şıklık katmak istiyorsanız bu şekilde. Bu e, large beden, L beden, hemen fiyatına bakıyorum. üç yüz yirmi dokuz T L. Onun hemen altında bize e, peçetelikler karşılıyor. iki yüz yirmi iki T L. Şöyle göstereyim fiyatını. Yine böyle etno peçetelik diye geçiyor. Vintage tarzı bir ürün. Hemen yan tarafına geldiğimde ise e, sunum kaseleri var böyle. E, mavi detaylı sunum kasesi olarak geçiyor. Şöyle fiyatını gösterelim. beş yüz elli beş T L. Gerçekten çok tatlı, minnoş, sofranıza şıklık katacak bir ürün. Hemen yukarıya baktığımda ise böyle bize tatlı kadehler karşılıyor. Şöyle gösterelim yakından. Bu sene mavi ürünler mutfak ürünlerinde çok fazla revaçta. Yani inanılmaz derecede mavi detaylı ürünler, e, desenler çok revaçta. Şu şekilde göstereyim. Zaten bu bölümde full böyle mavi desenli, mavi renkli ürünler mevcut. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi size bu seriyi anlatacağım. Hemen başlıyorum anlatmaya. Arkadaşlar şimdi bu serimiz bizim, e, Adelaide diye okunuyor sanırım. Bu tatlı tabağı yirmi iki santim ölçüsünde. Bu seri çok meşhur bir seri. Moda Konsept'in yine. Yani birçok çeyici arkadaşımla gördüm. Burada ikinci ürüne yüzde elli indirim var. Yani bir ürün alıyorsunuz, ikinci ürüne yüzde elli indirim veriyor size. Burada bakın kasesi var. Ee, yine on beş santim ölçüsünde fiyatı iki yüz seksen sekiz T L. Burada da yine etiket fiyatı iki yüz seksen sekiz T L tatlı tabağı. Bunu böyle, e, kase tabağını, işte tatlı tabağını, servis tabağını kombinleyebilirsiniz. Yanında da bu dediğim gibi kadehlerle harika bir sunum olur. Sofranıza şıklık katmak adına. Bakın burada da meşrubat bardakları var. Hemen şu şekilde göstereyim size. Bu şekilde meşrubat bardağı. Yani gerçekten bir yemek takımı alacak olsaydım herhalde böyle bir yemek takımı alırdım. Şöyle gösteriyorum tekrar yakından.
Şimdi burada böyle bir suplular görüyorum. Amerikan Service de e, diyorlar buna sanırım. Yine böyle lacivert detaylı. E, yüz kırk dokuz, yüz kırk dört T L. Hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Çok tatlı, çok minnak bir ürün. Gerçekten harika bir ürün. Yani, e, gösterdiğim seriyle gerçekten uyumlu olabileceğini düşünüyorum. Yani tatlı tabağıyla, kasesiyle, e, kadehiyle, meşrubat bardağıyla ve bu şekilde Amerikan servise gerçekten bir kombin yaparak sofranıza şıklık katabilirsiniz. Şu şekilde de tekrar gösteriyorum tamdan. Sıradaki bölümümüz arkadaşlar, e, yine böyle yemek tabakları olan bölüme geldim. Eğer sadeliği seviyorsanız, sofranıza yemekler konuşsun, tabaklar, e, daha arka planda kalsın istiyorsanız, e, bu şekilde basic bir parça seçebilirsiniz. Örneğin, e, yine burada çok sade, beyaz, şık bir, e, pasta tabağımız karşılıyor bizi. yirmi bir santim ölçüsünde yüz on bir T L. E, arkasında hemen servis tabaklarımız mevcut. Hemen yanına geldiğimde ise, e, çukur tabağımız var. Yani yemek tabağı olarak kullanabilirsiniz. E, yirmi bir santim ölçüsünde yüz otuz üç T L. Yine bu şekilde kombin yapabilirsiniz. Altında mesela şu şekilde, e, meşrubat bardağı ve kadehleri görüyorum. Yani mesela, e, ikisi, öbürkü sade olduğu için yine yanına bu şekilde sade bir bardakla kombinleyebilirsiniz. Hemen bakıyorum, meşrubat bardağı altmış altı T L. Etiket fiyatı, tane fiyatı. Diğeri ise kadeh bardağı da yüz on bir T L. Bu şekilde kombin yapabilirsiniz yani. Şu şekilde de göstereyim size. Hemen yanına geldiğimde ise bunda da bu arada arkadaşlar ikinci ürüne yine yüzde elli indirim var. Yani bir ürünü alıyorsunuz, ikinci ürüne yüzde elli indirim imkanı sağlıyor sizlere. Gerçekten çok minnak, şık ve, e, sofranıza şıklık katacak bir ürün olduğunu düşünüyorum. Burada ise bizi arkadaşlar sunum kasesi bölümü karşılıyor. Bakıyorum. E, bu şekilde büyük ve şık bir ürün. Hemen bakıyorum fiyatına. otuz sekiz santim ölçüsünde beş yüz elli beş T L. Bu ise arkadaşlar altı yüz altmış altı T L etiket fiyatı. Sanırım altındaki beş yüz elli beş T L, üstündeki altı yüz altmış altı T L. Şöyle göstereyim. <clears throat> Onun hemen üstünde bize arkadaşlar yine, e, Blue Dream'in gerçekten çok çok meşhur bir seri. Moda konseptini bilmeyeniz yoktur. E, Blue Dream serisi var. Kasesi var. Etiket fiyatı doksan dokuz T L.
Mudo Concept Blue Dream serisi gerçekten Mudo Concept'in en meşhur olan ve en şık e, parçalarından biri olduğunu düşünüyorum. E, kasesi on altı santim ölçüsünde ve etiket fiyatı doksan dokuz T L. Hemen yanında bize tatlı tabağı karşılıyor. Yine etiket fiyatı seksen sekiz T L. Yani gerçekten yine bir yemek takımı veya bir tatlı servis alacak olsaydım kesinlikle bu seriden almayı düşünüyordum. Ee, o şey hemen yanında bakıyorum. Blue Dream'in yine tuzlu biberlikleri var. Hemen şu şekilde gösterelim. Etiket fiyatı yüz on T L. Yine çok tatlı bir ürün. Gerçekten bu şekilde kombinleyebilirsiniz. Hemen yanında yine bize e, meşrubat bardakları karşılıyor. Yine bu şekilde meşrubat bardağıyla da kombinleyebilirsiniz. Çok şık, sade, zarif, çok şık bir ürün. Hemen yanında bizi e, şarap bardağı karşılıyor. Yani kullanacak olanlara bu şekilde gösterelim. Yine etiket fiyatı yüz otuz üç T L. A, yine bunlarda arkadaşlar ikinci ürüne yüzde elli indirim var. Yani bir ürün aldığınızda yine yanına yüzde elli indirim, e, sağlıyor aldığınızda. Bu şekilde yine Blue Dream serisine gösterelim. Dediğim gibi altın yeni sunum kaseleri var, biz böyle karşılıyor. Hemen yanına yine gösterdiğim şekilde beyaz tabaklar var. Sade, şık, zarif. Burası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle de elimle alıp gösterecek olursam, çünkü bu sene bu mavi ürünler çok revaçta arkadaşlar. Yani mavi desenli, renkli, detaylı ürünler çok revaçta. İnanılmaz bir rağbet var bunlara. Çok şık olduğunu düşünüyorum. Her sofrada yakıştığını düşünüyorum. Hem bu serinin hem de diğer serinin. Yine Blue Dream serisindeyiz arkadaşlar. Burada bakın Blue Dream serisinin kayık tabağı var. Ee, yirmi beş santim ölçüsünde ve iki yüz yirmi iki T L etiket fiyatı. Bunu bu şekilde sofranızda kayık tabak olarak kullanabilirsiniz. Üzerine salata, işte peynir tabağı, meyve tabağı olarak kullanabilirsiniz sofranızda. Çok şık bir seri gerçekten, buna böyle yani kalbim kaldı, gözüm kaldı. Buradan ayrılamıyorum. Aynı serinin yine çay fincanı serisi var. Yine kahve fincanı serisi var. Hemen fiyatlarını gösterecek olursam çay fincanı yüz seksen sekiz T L etiket fiyatı. Ee, kahve fincanı da arkadaşlar etiket fiyatı yüz otuz üç T L. Yani kesinlikle evinize tercih edebileceğiniz güzel çeyiz parçası olabilir. Neden olmasın? Yine arkadaşlar bunda ikinci ürüne ek yüzde elli indirim var. Yani bir alana diğer ürüne yüzde elli indirim imkanı bize sağlıyor arkadaşlar. Bu seriyi de bu şekilde bitirdikten sonra diğer serimize geçelim bakalım. Sıradaki ürünümüz arkadaşlar yine böyle sadelikten yana olanlar için bir, e, bölüm. Az önce gösterdiğim gibi burada, e, Terra'nın serisi vardı. Çukur tabağı vardı. Pasta tabağı vardı. Burada ise arkadaşlar yine kayık tabağı mevcut. Burada da kasesi mevcut. Fiyatları da şu şekilde gösterelim. Yanında hemen tuzlu biberimiz mevcut. Bunda da yine ikinci ürüne ek yüzde elli indirim var. Yani bir ürün alırsanız yanına ikinci ürün yüzde elli indirimle alabiliyorsanız. Eğer sofranızda şıklık ve sadelik olsun istiyorsanız kesinlikle bu parça almanızı öneririm.
Çok sade ve şık bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim bakın. Ve porselenleri çok kaliteli arkadaşlar. Yani bakıyorum şu an mesela elime. Evet, kalın değil, ince ama kaliteli bir porselen. Bunlar dediğim gibi bulaşık makinesine girebiliyor. Rahatlıkla makineye koyabilirsiniz. Hiçbir deforme veya silinme olmuyor. Şu şekilde göstereyim yakından da fiyatlarıyla beraber. Sadelikten yanaysanız kesinlikle bu ürünü almayı öneriyorum sizlere. Burada arkadaşlar bize e, jüt desenli Amerikan servis karşılıyor. Hemen bakıyorum, etiket fiyatı yüz otuz üç T L. Bakıyorum şu şekilde. Evet, hasır Amerikan servis ve inanılmaz güzel. Yani ben böyle farklı, orijinal fikirli olan desenleri, detayları çok beğeniyorum. Sofralara da yakışacağını çok düşünüyorum. Yine bunlar arkadaşlar ikinci ürüne ek yüzde elli indirim mevcut. Bir alana diğer ürün yüzde elli indirimli. Mudo Konsept'in bu, e, şeyi çok var arkadaşlar. yüzde elli indirim diğer ürüne. O yüzden kesinlikle tercih edebilirsiniz sofralarınızda. Burada beni bir sepet karşılıyor. Bu sepete bakmak istiyorum. Şu şekilde bir sepetimiz var. Çok amaçlı rattan sepet olarak geçiyor. Fiyatı yüz elli beş T L. Bakıyorum hemen yakından gösteriyorum sizlere, bakın. Buna böyle anahtarlarımızı koyabilirsiniz veya parfümlerinizi, pamuklarınızı falan böyle masanın üzerine koyabilirsiniz. Ee, burada da bize kurabiyelik derecelik karşılıyor. Paşabahçe'nin bu ürünü vardı ama buradaki sanırım daha büyük, daha kullanışlı diye tahmin ediyorum. Etiket fiyatı yedi yüz kırk dört T L. Bakın şöyle göstereyim yakından. Hemen yanına bize yine Blue Dream'in çay tabağı karşılıyor bakın. Size Blue Dream'i anlatmıştım. Şurada kasesi ve tatlı tabağı vardı. Bu şekilde arkadaşlar bunu. Yine burada da ikinci ürüne yüzde elli indirim var. Yani bir ürün alınca ikinci ürün yüzde elliye geliyor. Burada ise arkadaşlar size göstermiştim. Ee, sunum tabağı vardı. Cevizden yapılmış. Öbürkü L bedeni, bu S beden. Yani beden dediğim S ölçüsünde. <laughs> Şu şekilde göstereyim. Bunun üstüne böyle peynir olarak koyabilirsiniz. Eğer metal vintage tarzı seviyorsanız bu bölüm tam olarak size göre. Hemen yaklaştırıyorum. Burası, burada patates kovanı var. Burada ise soğan kovanı var. Bakıyorum. Ee, patates kovası beş yüz elli beş T L fiyatı. Soğan kovasının fiyatını şu an göremiyorum. Görünce hemen göstereceğim. Şu şekilde kapakları açılıyor. Ve ağır da bir ürün diye tahmin ediyorum. Evet, ağır bir ürünmüş. Alamadım şu an elime. Hemen burada bakıyorum. Mutfak ve sofra ürünlerinde ikinci ürüne yüzde elli indirimimiz mevcut. Hepsinde. Evet, eğer böyle metal, vintage tarzı şeyler seviyorsanız tam olarak size göre arkadaşlar. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Burada mı yazıyor acaba soğan kovasının fiyatı? Hayır, burada yazmıyormuş. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen alt bölüme geldiğimde ise bize, e, kavanoz karşılıyor şu şekilde.
Yine böyle kendinden desenli, bakıyorum fiyatına beş yüz beş T L, on iki yirmi beş santim ölçüsünde bu şekilde kapağı mevcut. Buna böyle drajelerinizi, şekerlerinizi, çikolatalarınızı veya ince uzun olduğu bakımdan da çubuk makarnanızı da koyabilirsiniz. Eğer plastik ürün kullanmak istemiyorsanız evinize bu şekilde cam ürün kullanabilirsiniz. Bence evinizde kesinlikle cam ürünler kullanmanızı tavsiye ediyorum. Plastik ürünler kullanmayın, kullandırtmayın. Ben de kullanmayacağım kendi evimde. Yine böyle saklama kabımız mevcut. Bakıyorum. yüz otuz iki T L fiyatı. Yine cam bir ürün. Yine bunun içine peynirlerinizi, işte mutfakta kahvaltıda arta kalan yiyeceklerinizi dolabınıza saklamak için bunları koyup saklayabilirsiniz. Bu şekilde. Şurada bir tepsi var ama boyum <laughs> uzanamadığı için bu şekilde göstereceğim. Ee, bakıyorum yaklaştırıp kırk yedi yirmi dokuz santim ölçüsünde Dublin oval tepsi olarak geçiyor. Şu şekilde çok tatlı bir deseni var. Çok cool olduğunu düşünüyorum. Fiyatı beş yüz elli beş T L. Kahve sunumlarınızda, çay sunumlarınızda kalabalık aileyseniz veya böyle kalabalık bir yere gideceksiniz, kesinlikle bu tepsi yeterli olur diye düşünüyorum size. Şöyle de yakından göstereyim. Çok cool bir parça olduğunu düşünüyorum. Siyah beyaz. Bu bölümde arkadaşlar bizi böyle e, borosilikat cam bölümü karşılıyor.
Birbirine uyumlu iki renk.
Şimdi ilk baktığımda cam olarak e, düşündüm ama e, plastik de olabilir diye düşündüm ama baktığımda borosilikat. Yani borosilikat ne demek arkadaşlar? Isı geçirmez, ısıya son derece dayanıklı bir cam türü çeşidi. Bakın burada bu şekilde küçük borosilikat şeyimiz var. Burada da e, biraz daha büyüyor. Burada biraz daha büyüyor. Bu şekilde boyutları artıyor. Çok sade, şık, sade, zarif bir ürün olduğunu düşünüyorum. Mutfakta tezgahların üzerinde çok fazla e, karışıklık olmaması açısından ben böyle sade, şık, minimal ürünler tercih etmek istiyorum. Sizler bu şekilde tercih etmek istiyorsanız kombinleyebilirsiniz tezgah üstlerinizde. Bakın mesela e, bu bölümü, bu boyu iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki T L. Bunu çubuk makarnanıza koyabilirsiniz. İnce ve uzun. Buna daha çok böyle şehriye, bulgur, pirinç koyabilirsiniz. Buna da şekerlerinizi, drajelerinizi, çikolatalarınızı koyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar kullanım alanı sağlayabilirsiniz. Mesela üçer tane alabilirsiniz veya altışar tane. Tamamen zevkinize ve tercihinize kalmış bir durum. Eğer borosilikat almak istiyorsanız kesinlikle buradan tercih etmenizi öneriyorum. Dediğim gibi plastik almayın, aldırmayın. En kalitesi cam. Cam sağlıktır. Cam ürünler almanızı tavsiye ediyorum.
Yine aynı borosilikat e, serimize devam edecek olursak aşağıdakiler gri kapaklıydı. Bunlar siyah kapaklı. Fiyatını gösteriyorum hemen. yüz seksen sekiz T L bu boyutu. Diğeri yüz doksan dokuz T L. Bu şekilde boyutlar artarak gidiyor. Dediğim gibi birine çubuk makarna, diğerine işte e, bulgur, şehriye, pirinç koyabilirsiniz. Yine diğerlerine çikolata derece falan bu şekilde kombinleyebilirsiniz, koyabilirsiniz. Tezgah üstlerinizde, tezgah üstünde olmasa bile tezgah altında veya dolap üstünde e, koyabilirsiniz. Eğer tezgah üstünde çok fazla eşya sevmeyenler için. Yine bu şekilde devam ediyorum. Eğer bu deseni sevmediyseniz bu şekilde oval bölümü bizi karşılıyor. Bu şekilde göstereyim. Küçük, orta, büyük. Bunlar da çok tatlı ama ben genelde bu şekilden yanayım. Yani evimde hemen hemen bu şekilde kullanıyorum. Yuvarlak veya oval kullanmayı tercih etmiyorum. Hatta yemek tabaklarım bile benim kare. Bu şekilde tercih edebilirsin. Yine ikinci ürüne ek yüzde elli indirim de mevcut. Bu bakımdan yine kar yapabilirsiniz buradan seri oluşturarak.